Salam əziz dostlar, tamaşaçılar. Nihat abi merhaba.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. on yanvar iki min iyirmi dördüncü ildə Nihat abi ilə videolarımızı başladırıq, silsilə videolarımızı. Bundan öncə genel bir, ümumi bir danışmışdıq Nihat abi ilə. İndi isə artıq e, <clears throat> ayrı-ayrı işlər üzərində ayrı danışacağıq. Bugün inşallah oturma izni ilə bağlı Nihat abi ilə danışacağıq.
Evet kardeşim.
Oturma izni Azərbaycan dilindədir, türk dilində iqamət izni adlanır, rus dilində V N J deyilir və oturma izni ölkəyə daxil olduqdan sonra müəyyən vaxt verilir. Bəzi ölkələrə iki ay, bəzi ölkələrə üç ay və bundan sonra mütləqdir. Yəni çox önəmli bir şeylərdən biridir. Beləliklə Nihat abi, oturma izni ilə bağlı biraz danışaq. Çox izləyicilərimizi soruları olur, bu haqda soruşurlar.
Evet.
Oturma izni nədir, nasıl olur, hangi növləri var, türləri var.
Evet kardeşim.
Bunu səndən eşitsək daha uyğundur, daha məqsədə uyğun olar. Buyur Nihat abi.
Evet. Evet kardeşim. Merhabalar. Öncelikle hoş geldin.
Mərhaba.
Ee, oturma izni aslında genel olarak iki tane. Turizm amaçlı bir de gayrimenkul amaçlı oturma izni. Ee, birkaç tane tabii çeşitleri var ama genelde sıkça e, şu anda gayrimenkul amaçlı.
Qeyri-mənkul yəni əmlak üzərindən bir açıqlama verim ki, Azərbaycan hə, <laughs> daşınmaz əmlak qeyri-mənkul türk dilində deməkdir.
Emlak üzerinden, taşınmaz üzerinden. Hani sizin dilinizde taşınmaz üzerinden. Evet, taşınmaz üzerinden diyeyim. Evet. Taşınmaz üzerinden bir de turizm amaçlı. Turizm amaçlı ikamet
Yəni əsasən iki növ, turistik və daşınmaz daha kolaydır da, hə?
yani insani daha kolaydır. İnsani ikamet izni var. Ne bileyim ülkesinden zorunlu gelen e, mülteci statüsünde ikamet izni var. Ama sık kullanılan taşınmaz ve turizm amaçlı.
Onda biz daşınmaz və turizm haqqında konuşaq.
Evet, e, çünkü en çok bunlar şu anda bizim şeyimizde.
Digərləri zaten çox az.
E, turizm amaçlı ikamet türü e, Ukraynalı vatandaşlara şu anda bütün haklar devam ediyor. Onu geçen de bahsetmiştik. E, ikamet e, turizm amaçlı ikametlerini alabiliyorlar. Bir yıllık, iki yıllık. Eğer şartlara uyuyorsa, bir de o var tabii.
Hı-hı.
Herkese de veriyorlar diye bir şey yok. Yani şimdi biz bazen konuşunca herkes mi alıyor? Herkes alamıyor. Şartlar uyuyorsa
E, Ukraynalılarda da şartların uyması lazım.
şartları şartlara uyması lazım.
Yəni evrakları tam olması lazım.
Evrakları tam olması lazım. Hiçbir evrağı yok. Pasaportunda gün bile yok. Ben Ukraynalıyım bana vereceksin. Böyle bir zorunluluk yok. Yani tabii böyle bir şey yok.
Ha, anladım.
Evrakları tam olması lazım. Pasaportları tam olması lazım. Evliyse evlilik belgeleri, çocukça çocukların doğum belgesi yoksa burada da apostil yaptırabilirler.
Apostillərlə.
Apostil yaptırabilmeleri lazım. Bir de şöyle bir durum var. Uzun dönem ikamet var. Uzun dönem ikameti kimler hak edebilir?
Aha.
Uzun dönem ikameti yıllardır burada ikamet alan, süresiz burada kalan, sekiz yılını doldurmuş, gayrimenkulden ya da kiralıktan alanlar eğer ki şartları tutuyorsa, günü tutuyorsa eee, biz buna gün hesaplatıyoruz.
Aha.
Hem Antalya'dan hem buradan gümrükten gün alıyoruz. E, turizm gümrükten.
E, ona göre uzun dönemde başvuru yapabiliyoruz. Yani bunlar doksan dokuz yıllık alabiliyorlar.
Ha, uzun dönem artık müəyyən şərtlər, normaları doldurduqdan sonra doxsan doqquz illik, yəni çok iyi.
Evet. Ama buna da şöyle bir şey verelim. Buna da şöyle bir bilgi verelim. Yani izleyiciler hani ben de sekiz yılımı doldurdum, ben de alabilirim. Bunu biz değerlendirmiyoruz. Bunu Göç İdaresi değerlendiriliyor. Sadece bildiğim bir şeyi paylaşmak istiyorum. Göç İdaresi neye göre değerlendiriyor? Göç İdaresi kişinin buradaki vasfına göre değiştiriyor. Bu kişi yaşlıysa, bu kişi zaten burada turizm amaçlı, tamamen turizm amaçlı buradaysa, e, emeklilik belgesi varsa, e, bunları daha önde değerlendiriyor. Daha çabuk değil. Ama gencecik çocuklar, işte ben sekiz yıldır burada oturuyorum.
Hə.
E, devlet bunu diyor ki bunlar büyük bir ihtimal sekiz yıldır burada oturuyor ama bir şekilde ikamet almışlar. Bunlar çalışıyorlar ama çalışma izinleri yok. Bunlar olumsuz geliyor. Şimdi herkese de olumlu olacak değil de bir şey yok. Yani bunlara da olumsuz gelebiliyor.
Bunların hepsine Göç İdarəsi karar verir. Göç İdarəsi haqqında da biraz şey verir. Yəni Göç İdarəsi oturma izinlərini, evrakları alan kurumdur və onlar evrakları alıb galiba Ankara'ya yolluyorlar.
Evet.
Kararlar orada mı veriliyor?
Kararlar e, yani direkt orada verildi diye söylemiyorum. Burada kendileri de karar veriyorlar ama dediğim gibi evraklar düzse daha çabuk karar veriliyor.
Evet.
Yani evraklar tamamen hepsi.
Yani bunlar kontrol ediyorlar.
Evet, evet, evet,
Evraklar tam yetkili şəxslərdir də zaten Göç İdarəsi məmurları və
evet. Ama şimdi bazen ters e, yani ne bileyim e, bu yabancı bizim yabancı misafirlerimiz de ters konuşabiliyor. İşte o almış, ben neden almıyorum? Benim de şart. Senin şartlarını tutup tutmadığını biz bilmiyoruz. Senin şartlarını biz pasaportunu inceleyemiyoruz. Biz senin durumunu bilmiyoruz. Bunu devlet inceliyor. Göç İdaresi biliyorsunuz bir e, kurum yani.
evet.
Bir kurum, devlete bağlı bir kurum. Bunlar
Göç İdarəsi Azərbaycan dilində Miqrasiya Xidməti adlanır.
evet, evet. Bu, evet, bu, bunlar detaylı inceliyorlar, detaylı araştırıyorlar.
Azərbaycan izləyiciləri tam bilsin.
Hiç kimse demesin ki benim Göç İdaresi bana kafasına göre izin. Hayır, kafasına göre değil. Göç İdaresi bizzat her pasaportu kesinlikle inceliyor.
Evet.
Her pasaportu kesin.
Son dönemlerde daha fazla.
Evet, daha fazla. Son dönemlerde daha fazla. Ee, başka diğer şeyden bahsedeyim. Taşınmazdan bahsedeyim.
Evet.
Taşınmazdaki haklar, yani yıllar önce daire alan, e, ondan sonra bir Temmuz iki bin yirmi ikiden önce daire alan ve daha öncesi daire alanlar için şartlar kademe kademe değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdiki son kanun on altı on iki bin yirmi üçte çıkan iki yüz bin dolar dolara kadar olan, bir de bir Temmuz iki bin yirmi ikiden önce alanların, bunların hepsinin bir statüsü var.
Önce.
bir Temmuz iki bin yirmi ikiden önce alan, tek tek anlatayım, çok şey yapmadan bilgilendirelim.
Evet.
bir Temmuz iki bin yirmi ikiden önce alanlar Ee, eğer ki tutuyorsa karı koca ya da tek başına daire e, şeyi tutuyorsa, eksperi tutuyorsa, eksperi de tarihi aslında daha önce. Birçok insanın şeyi karışıyor.
Eksper də e, açıqlamasını mən verib.
yirmi yedi Nisan iki bin yirmi ikiden evet.
Şey, eksper də yəni bir e, mənzilin dəyərləndirməsidir.
Değerlendirmesidir.
Fi fiyatlandırması.
Evet, eksper de yirmi yedi Nisan iki bin yirmi ikiden itibaren çıktı. iki bin yani yirmi yedi Nisan iki bin yirmi ikiden önce alanlar için eksper zorunluluğu da yok aslında. Yani eksper göç idaresinde eksper zorunluluğu da yok. Bunlar kademe kademe gidiyor. Şimdi e, biz bile işin içindeyiz. Bizim bile bazen tarihlerde yanlış söylediğimiz oluyor. Onun için herhangi bir yabancının bunu karıştırması çok normal. Danışması çok normal.
O zaman böyle deyək.
Bilgi alması çok normal. Evet.
E, kimin Türkiyədə daşınmaz əmlakı varsa, o öncə gəlməlidir məsələ danışmanları, məsələn sənin yanına.
Evet. Evet.
Sən baxırsan bu mənzili nə zaman alıb, statusu nədir, hangi kuralların devrinə uyğun gəlir. Ona görə sən yüzdə yetmiş artıq deyirsən ki, bu ala bilər oturma izni, bu ala bilməz, bu uyğundur, bu uyğun deyil.
Kesinlikle.
Çünki qədəmə qədəmə dediyim kimi eks ekspert ücrəti dəyişdi, yetmiş beş iki yüz min, fiyatlar dəyişdi, statuslar dəyişdi. Ona görə ciddi olaraq
Diyorum ya biz için içindeyiz. Biz bile tarihleri bazen karıştırabiliyoruz ki karıştırmamaya çalışıyoruz.
evet.
Müşteri bizzat bizden gelip bilgi alıp dediğin gibi tapusunu getirip bize, bize diyor ki mesela bana soruyor bazen arkadaşlarımız da aynı problemi yaşıyor. Bize soruyor. E biz dairemiz var yıllar önce aldık. Bize ikamet vermediler. Direkt bununla geliyor. Bana hiçbir evrak vermemiş. Hiçbir şey. Ben de söylüyorum ki lütfen önce tapunu bir getir. Sana niçin ikamet vermediler ben bir bakayım.
Getdi.
Bakıyorum olmaz. Herkes almış biz alamadık. Bizi neden red verdiler? Niye bizi olumsuz cevap geldi? Bakıyorum ki tapuda karı, koca bir de on sekiz yaşını doldurmuş çocuk var.
Ha, tapuda üçünün də ismi yaz.
Bunlar da alamaz. Üçünün de ismi var. Bunlar da alamaz. Yani
Ha, şimdiki durumda yəni bir kişi ismi olmalıdır tapuda.
ya bir kişi ya da resmi evlilik belgesi olan karı koca apostilli.
Hə, yəni bir kişi varsa onun məsələn bizdəki gibi də e, nikah şəhadətnaməsi, rəsmi apostili varsa, deməli onun ailəsi də ala bilər.
Yani evet, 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 evet.
on səkkiz yaşa qədər çocukları da ala bilər.
Kesinlikle ailesi de alabilir, çocukları da alabilir.
Amma on səkkiz yaş üstü çocukları artıq alamaz.
Evet. Alamaz. Alamaz.
Yəni əziz dostlar, bu tapu məsələsi çox ciddidir. Yəni öz başınızdan qərar versəz, əlbəttə rədd yeyə bilərsiniz, rədd cavabı ala bilərsiniz.
Kesinlikle.
Ona görə başvuru eləməmişdən qabaq. Ümumiyyətcə bu, e, mən Nihat abi bir şey görmüşəm ki,
Bunun daha şöyle söyleyeyim, özür dilerim lafını böldüm. Şöyle söyleyeyim, aklıma geldiği için söylüyorum. Ee, biz burada ana başlık olan bilgileri veriyoruz. Daha bunun çok ince ayrıntıları var.
evet, evet. Çox incəlikləri var.
Biz onları tabii ki bu işi yaptığımız için onu buraya gelecekler.
Mən də elə onu deyəcəkdim ki, o yüzden istər tapu olsun, istər Digər növləri başvuru eləmək.
Evet.
İnsanlar bəzən deyir ki, çox kolay sistemə girdim, başvuru yaptım.
Onunla iş bitmiyor. Keşke bitse, evet.
Hə, keşke sonra da paraları gidiyor.
<laughs> Çünkü
E, bəzi geri dönüşü olmayan ücretler oluyor. Narazı qalırlar.
en kötüsünü söyleyeyim sana. En kötüsünü söyleyeyim. Başımıza çok geldi. Şimdi internette yabancıların grupları var. Kendi grubu, bu güzel bir şey.
Evet.
Grupların olması biz şey değil mi? Herkes birbirini bilgilendiriyor, bilgi al- alışverişi oluyor. Kötü bir şey değil, güzel bir şey. Ama yanlış bilgilendirme çok fazla. O gruplardan bahsediyorum.
Ha.
O gruplardaki bilgilerin bana göre yüzde yetmişi yanlış bilgi. Neden yanlış bilgi? Tamam. Sen internet üzerinden e, form doldurmana sana bilgi verebilir. Her şeyi anlatıyor. Form doldurmakla iş bitmiyor. İnsanın bazen bir günü bile önemli. Turizm süresi ne kadar? Buraya ne zaman giriş çıkış yapmış? Ya da hangi tarihten başlatacak, hangi tarihten bitecek? Bunu sigortalı mı girdi, sigortasız mı girdi, S G K ile mi girdi, aileden mi girdi? Ya çok dedim ya, biz ana başlıkları anlatıyoruz. İnce ayrıntısı çok fazla. Düz yapmak için, doğru yapmak için kesinlikle lütfen e, resmi doğru bir yerden bilgi alsınlar.
Ee, Nihat abi, bir de çok rica etsem bu kısa olarak bu prosedür nasıl olur? Mesela bir adam getirdi, evraklar verdi size. Siz sonra hangi işlem yapırsınız da necə olur bu iş?
Şimdi e, yeni ikamet, yeni başvuru ve uzatmaya göre tabii ki değişiyor ama genel şartlar aynı. Biz evraklarını alıyoruz, fotokopilerini çekiyoruz. Hangi evraklar varsa onların dosyasını hazırlıyoruz. Müşteriye söylüyoruz.
Dosyalar bu şekilde olur.
Evet, dosyalar bu şekilde oluyor. İşte bunun içinde bir şahsın, tek bir şahsın evrakları mevcut.
Evet.
Asılları kendisinde. E, anlatıyoruz bu, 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 bu diye. Sonra müşteriden vergisini ve kendi ücretimizi talep ediyoruz. Tabii ki bunun içinde resim de, resmini de çektirip e, koyuyoruz ki orada hiçbir şeyle uğraşmasınlar diye. Biz zaten sonuna kadar yardımcı oluyoruz. Servisimiz full. Onda bir sıkıntı yok. Vergisini ödüyoruz. Randevu tarihini müşteriye söylüyoruz. Müşteri randevu tarihinde buraya geliyor. Biz müşteriye alıyoruz. Götürüyoruz göç idaresine.
Ha, bu bizim hizmetlerdir.
Bizim hizmetimiz.
Komple her şey.
Ya belediyeden numarataj da olsa, P T T'den E-Devlet şifresi de olsa bizde full hizmet yani.
Adamın işi sadece evraklarını size vermek, gerisini biz halledirik.
Bize teslim etmek. Gerisini, gerisi bizde. Randevu saatine göre götürüyoruz. Orada bekliyoruz. Avukat hariç hiç kimse, ikinci bir şahıs içerideki kontrol memurunun yanına giremez.
Hı.
Yani sadece avukatı, şahsın avukatı.
Ya da kendisi.
O ya da direkt kendisi, ailesi girebilir. Biz dışarıda bekliyoruz. Eksik bir evrağı varsa orada yine ona yardımcı oluyoruz. Yani bırakmıyoruz müşteriyi sonuna kadar. Orada bekliyoruz. Eksik bir evrağı varsa işlemini tamamlıyoruz. Sistemden kontrolümüzü yapıyoruz. İkamet alıncaya kadar yine servisimiz devam ediyor. İkamet kartının nerede olduğunu bile ona müşteriye bildiriyoruz. Senin ikamet kartın gelmiş. İşte bu postanede, o postanede, orada, burada onu söylüyoruz.
Hı hı.
Servisimiz bu. Genel olarak toparlamak gerekirse şimdi biz turizm amaçlı, ana başlık olarak turizm amaçlı ve E, gayrimenkul taşınmaz üzerinden ikamete başlıyorduk. İkamet türleri fazladır. E, uzun dönem ikamet alabilecek birçok ülke vardır. Yani ülke demeyeyim de vatandaş vardır. Ahıska Türkleri vardır.
Uygur Türk.
E, Uygur Türkleri vardır. Kırım Türkleri vardır. Biz bunları da yapıyoruz ama onların evraklarını mutlaka görmemiz lazım. Doğum belgelerini, uyruklarını yazan apostili belgelerini görmemiz lazım. Bununla da ilgili daha sonra konuşuruz. Bununla ilgili de bunu bilgisayardan herhangi bir dosya hazırlamam lazım size. Öyle göstermem lazım ki çok daha önce çok yaptık. Ee, bununla ilgili hazır bir dosyamız yok.
Anladım.
Zaten biz aldığımız dosyayı şöyle göstereyim size. Biz aldığımız dosyayı, bak burada dosyamız birkaç tane kaldı. Haftalık veriyoruz. Bir haftada bitiyor yani birkaç gün içinde. Uzun dönem randevu vermediği için eskisi gibi hemen teslim ediyor. Mesela bunu yarın götüreceğiz. Bugün girişini yaptık, yarın götüreceğiz. Genel anlamda ikamet türü fazla. Ama sıkça kullanılan turizm ve taşınmaz gayrimenkul. Ee, bununla ilgili soruları olan danışmanlık ücreti tabi, danışmanlık ücretine tabi müşterilerimizi her türlü genel anlamda bilgilendirmeye hazırız. Doğru bilgilendirmeye hazırız. İşlerini de tabii ki vermek isterlerse seve seve yaparız.
Anladım. Oldu Nihat abi, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Çok geniş bilgi verdin.
Teşekkür ederim kardeşim.
Yine zaman sərf sən
Senin dilinle e, bilgilendirme silsile videolarımız devam edecek.
devam edecek.
Evet.
Evet, silsilə videolarımız gələn dəfə inşallah tapu haqqında konuşarıq.
Evet.
Tapu nədir, nasıl alınır filan.
Konuşuruz, evet. Evet, evet.
Bugün ikameti konuşduq. Əziz dostlar, oturma izni haqqında danışdıq. Nihat abiyə təşəkkürlər və yavaş-yavaş videomuzu yekunlaşdırırıq.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah növbəti videolarda görüşürüz. Sağ olun, var olun.
Var olun. Görüşmek üzere abicim. Sağ ol.